Merhaba arkadaşlar, ben Yasaklı Pide Bombadan Salih. Bugün sizlerle Happy Wheels ilk seriye başlayacağımız oyun. Ay, evet. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Orada bukta kalsın. Hayır, hayır, ölemem bugün. Oley, ölmedi. Bugün de ölmedim anne. Ha. Soru işareti mi? Şansa bak be. Hiç denemeyeceğim. Bakalım neler var. Speed K diyor. Hop. Hop hop. Hop hop. Hayır, ölemem, ölmedim oley. Hayır. Bugün de ölmedim anne. Oha. Speed K diyor. Hep basacağım. Yok artık. Ama oynamayacağım. Az önce oynadım, baktım kötüydü. Haydi bismillah. Kaç saniyede bitirebileceğiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha. Uçtum lan. O on saniyede, helal olsun. Hepsini deneyeceğim.
Ayakkabıları niye çıkarttın ya? Eren.
Evet. Hangisini seçeyim? Bu sefer ortadaki olsun. Bu sefer bunu seçesim geldi. Demo. Oley. Bitti. Şu aslında deneyesim geldi. Hayır. Hayır. Atla atla. Helal. Atla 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 lan atla. Öyle. Evet, bakıyoruz. Ha, ha, hadi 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 hadi. Ha, ha. Hadi bir daha. Ha, hadi kalk. İnanıyorum. Hayır, ölemem. Oha. Bir daha.
Beynime girdi. Kafa atacağım. Oh. Öldüm mü? Ölmedim. Kazandım oley. Bakalım. Tutundum. Çiu. Helal olsun, dört saniyede bitirdim. Bir tane alamadım. Mini games. Gel. Gel gel güzelim. Heh. Ah. Rope Swimming. En sevdiğimden. Hazırım. Aa, kaçırdım. Ben bunu oynamam. Hmm, J. Bakalım bu neymiş. En sevmediğim de Pogo. Niye çocukla babasını koymaz ki? Oha. Yaşıyor muyum lan? Hayır. Abi oradan nasıl kaçabilirim? Oha kafam. Atla, atla. Ya üf. Hiç uğraşamam. Bir de YouTube kanalına atmış ya. Abi nasıl bir şans.
Aa, beyinlerini ezdim onları. Hmm, hmm, Pogo Fight. Bunlara bakalım. Matrix. Gene nasıl bir nasıl bir Matrix? Oha oha oha. Beyin felç. Aa, oy oy ölmedim.
Neden sen şifreyi biliyor musun?
Hayır.
Öğrenmek ister misin?
Oley oley oha oha. Bakın. Jimmy'ler Jimmy'lere, Jimmy Jimmy'ye düşman. Git oğlum, istemiyorum seni. Tamam baba. Oley kazandım. Hayır ben kazandım. Hayır ben. Tamam şımarmayayım. Hmm. Bunun taktiği böyledir. Eğer böyle giderseniz geçemezsiniz. Bakın. Böyle olursunuz. Ve sonunda düşersiniz. Ama eğer tek direktman böyle geçerseniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.